Şimdi hava filtresi değişimi işlemine geçiyorum arkadaşlar. Hava filtre değişimi de çok basit. Şuralardaki vidaları açıyoruz. Hava filtre kabındaki şuradaki, ardından şu çentikleri, mandalları şöyle dışa doğru attırıp filtre kabını açıyoruz bu şekilde. Ardından eski filtremizi çıkardık. Gördüğünüz gibi yeni filtreyi takıyoruz. Yeni filtrenin şurada parça referans kodu 77 ile başlıyor. Şimdi yeni filtremizi takmadan önce şu filtre kabının içerisini güzelce temizliyoruz. Güzelce temizledik. Şimdi yeni filtremizi aynı şekilde böyle oturttuk. Ardından üst kapağımızı yerine oturtuyoruz. Vidalarımızı sıkıştırıyoruz. Clio 1.4 motorlu araçlar için K7J kodlu motor bu. Bunun aynısının 1.6'sı da var. O da benzer şekilde. Ve işlemimiz bitti. Hava filtre değişimi bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.